Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi hem kolay hem de zevkli bir bayan yelek örneği, süveter, kazak, kendinize hırkalar, şallar, şapkalar yapabileceğiniz bir örgü anlatacağım. Örgümüz için böyle yeleklik ip kullandım. Orta kalınlıkta yelek ördüğüm iplerden üç numarada şişim var. Şimdi bugün sizlere böyle <clears throat> iki tane örneğini, üç tane de aradaki araşıları anlatacağım. Bir örneği bir arası için toplam altı ilmeğe ihtiyacımız var. altı ilmek, altı ilmek yapacağınız modelin büyüklüğüne göre ilmek sayılarını ayarlarsınız izleyicilerim. Hemen başlayalım. Modelimize hem kolay hem de zevkli dedik. Çift taraflı da. Bakın arka yüzü de bu şekilde kullanabileceğiniz bir örgü modeli. Harika bir e, durdu. Bu renkten de çok güzel durdu böyle. E, nohut rengi, sütlü kahve gibi rengi. Şimdi hemen başlayalım. Bakın şöyle ilmeklerimizi attık. Bir dişte araşı ördüm. Daha net örneğim görünsün istiyorum. Şimdi şöyle kenar ilmeğinden sonra bir, iki, üç tane araşı ördüm. Bakın üç araşa. Sonra bir tane düz örüyorum. Bu ortadaki düzü örmüyorum. Tekrar bir üçüncü düzü örüyorum ve sonra ikinci düzü örüyorum. Bırakıyorum. Yine bakın bir, iki, üç tane araşı örüyorum. Sonra yine bakın bir tanesini ördüm. İkinciyi örmüyorum. Sonra üçüncüyü düz örüyorum ve ortadakini örüp bırakıyorum. Yine aynı bir, iki, üç tane araşı ördüm ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzde de bakın bir, iki, üç, dört tanesini, yani normalde bu üç tanesi. Şimdi bu üç ilmeğin birincisini de araşı örüyorum. Ortadakini örmedim bakın. Sonra üçüncüyü, en sonda ortadakini örüyorum, bırakıyorum. Yine bir, iki, üç tane arada araşı örüyorum normal. Sonra örneğe geldiğim zaman bakın bir, üçüncü ilmeği örüyorum. Tekrar ortadakini örüp bırakıyorum. Yine üç tane araşı örüyorum. Ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Bakın şimdi tabii daha az olduğu için belli değil. Ama ne kadar kolay bir örgü. Devam ediyoruz yine örneğimizi bir görelim. İkinci örneğe geçmeden. Bakın şöyle. Şimdi ikinci örneğimize de ön yüzden hemen başlıyorum.
Şu şekilde bakın. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki, üç tane araşa ördüm. Şimdi burada üç tane düzüm var. Önce birini ördüm. Sonra üçüncüsünü örüyorum ve ortadakini örüyorum. Bırakıyorum. Şimdi yine bakın üç tane araşa örüyorum. Yine aynı örnek olan yeri bir ördüm. Sonra üçüncüyü örüyorum. En sonda ortadakini örüp bırakıyorum. bir, iki, üç tane araşı örüp kenar ilmeğiyle ön sıramı tamamlıyorum izleyicilerim. Arka yüzde de aynı şekilde bakın. Kenar ilmeğinden sonra üç tane araşı örüyorum. Sonra örnekli olan yerde bir tane araşı örüyorum. İkinciyi örmüyorum. Üçüncüyü örüyorum. Sonra ikinciyi örüp bırakıyorum. Yine bir, iki, üç tane araşı ördüm. Şimdi örneğindeyiz. Bir araşa, buradan üçüncüyü, sonra da ikinciyi örüyorum. Yine üç tane araşam kaldı. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Bakın şimdi şöyle örneğimiz belli olmaya başladı. Hem zevkli hem kolay demiştik başta da. Bakın kremden de tabii çoğaldıkça örneğimiz bu şekilde olacak. Şöyle harika durdu. Ben de çok beğendiğim örneklerden bir tanesi oldu yine. Öyle. Bu bir yerde görmüş falan değilim değerli izleyicilerim. Kendi tasarımım diyelim. Ee, bazı yerlerini bir yerlerden, bazı yerlerini kendim değiştirmişim. Yani değişik olsun istedik bugün. Umarım sizler de beğenip kendi tasarımımızdan yaparsınız Sevdanın Örgü Evi. Beni e, yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli, sevgili izleyicilerim diyorum.